Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ulusal Kalite Hareketi İyi Niyet Bildirgesi imza törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. E F Q M modeli sürecinin başlangıcının
ESHOT seksen bir yıllık bir kurumdur. Bugün bin altı yüzden fazla araçla, e, halkımızın, e, on bir bin durakta işte her gün, e, yaklaşık üç yüz bin kilometre yol yaparak ve dört yüz otuz civarında hatla insanlarımızın taşıma hizmetini gerçekleştirmekte. Ve biz kurumumuzun, e, bundan sonraki süreçte, e, daha iyi hizmet vermesi için, e, klasik yöntemlerin ötesinde bugün Avrupa ve dünya, e, ölçeğinde başarısını ispatlamış bir modelle kalitesini artırması için, e, bir çalışma içerisinde olacağız. Bu anlaşmanın yürürlüğe girmesiyle birlikte. İçinde yaşadığımız dönem gerçekten herkesi, e, işletme açısından oldukça zorlayan bir dönem. Özel şirketler batmamak için, e, artık hizmetlerinin sürdürülebilirliğini, verimliliğini ve kalitesini en üst düzeyde gerçekleştirmek için her türlü yolu deniyorlar. Kamu yönetimlerinin de, kamu kurumlarının da, e, artık buna ayak uydurma zamanı geldi. Bu anlamda bu yapacağımız şu an için iki yıllık, e, olan bu, e, kalite, e, modeli, inanıyorum önümüzdeki günlerde sağladığı başarıyla hem İzmirlilerin ESHOT'tan aldığı hizmetin, e, daha iyileşmesini, iyileşmesini sağlayacak. Aynı zamanda, e, kurumumuz içerisinde, kurum kültüründe örnek bir, e, Kurum içi iyileşmeyi de sağlayacak. Ve bunun sonucunda daha şeffaf, daha sürdürülebilir, verimliliğini artırdığımız bir kurumun çalışanları olmaktan, yöneticileri olmaktan bence hepimiz gurur duyacağız. Sizlerden, değerli mesai arkadaşlarımdan ricam, bu sürecin inanarak bir parçası olmanız. Bu tür süreçlerin hepimizi mutlu edeceğine yürekten inanmanız ve desteklemeniz, üzerine, üzerinize düşen katkıyı sağlamanız. Bu e, modeli, e, uygulamayı ve e, Avrupa Kalite e, Mükemmeliyet Belgesi'ne aynı zamanda başvurmayı hedef koyan kurum yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum.
E F Q M modeli kurumlarımız için sadece bir referans çerçevesi değil, aynı zamanda sürekli iyileştirme ve sürdürülebilirliğin başarı anahtarı olarak şu an addediliyor. Bu model kurumlarımızın kalite performanslarını sürekli olarak değerlendirme ve geliştirme ile ilgili fırsatları önlerine koyuyor. Aynı zamanda müşteri memnuniyeti, süreç verimliliği, çalışan katılımı ve toplumsal sorumluluk gibi kritik alanlarda da bize rehberlik ediyor. E F Q M modelini kurumlara kazandırdığı en büyük avantajlardan biri sadece bugünkü performanslarının durum tespiti değil, gelecekteki potansiyellerini de görmelerini ve uluslararası perspektifteki ihtiyaçlar doğrultusunda gelişme alanları konusundaki fırsatları önüne ortaya koyması. Ulusal Kalite Hareketi'nin bu vizyoner adımını destekleyen ve bu yolculuğa çıkma kararı alan Sayın Başkanımıza ve ESHOT Genel Müdürümüze teşekkürü bir borç biliyorum.